Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Seri seri böyle videolar çekeyim dedim. Bayağı bir seri. Levelimiz 45 iken bizim şu çok gizli buz slotumuz vardı. Çok çok gizli. Sessiz videom vardı benim bir tane. Şu an üstünde tam 10 M var. Başladım. De yine TS'sini bastım. Yine atak SC'mi aldım. Çiftledim. Bakalım burada biraz mana falan yiyeceğiz gibi ama şu mümkün olduğu kadar başında duracağım. O yüzden şu candan çekip manaya basan şeyi kullanabilirim. Basabildiğim kadar yani. Basamadığım yerde mecbur mana basacağız. Bakalım slot neler atacak, neler atmayacak görelim. Şimdilik başladık. Levelim düşük gibi şu an ama çünkü kesmekte biraz zorlanıyoruz. Diğer silahları da daha giyecek kadar levelimiz yok. Yani en azından bir impact zaten almayı düşünüyorum artı 7 yanına. Tabii şu an alamayız zaten de. Düşünceler içindeyiz. Düşünüyoruz. Düşünmeye devam ediyoruz. Düşüneceğiz. Her neyse. Devam. Şimdilik başladık. Mümkün olduğu kadar iki slota da götürmeye çalışacağım. Aa, çok güzel. 960'lık mana da atıyor. Başındayım çünkü şurada ağaca takılıyor. Ağaca takıldığı için. Aynen böyle. Şöyle. Başında hem bekleyip hem bakalım bir şey atacak mı 45 levele. Eğer 45 levelde atmazsa ki atması gerekiyor normal şartlarda. Atmazsa eğer 45 levelde biraz daha hani levelimiz kasıldığında tekrar bir saat deneyeceğim. Ama birer saat birer saat denemeye devam. Birer saatlik farm videolarına devam edeceğiz artık. Devam. Evet arkadaşlar, mobun leveline baktım, 50'ymiş. Mobun leveli 50 olduğu için biz de daha 45 olduğumuz için yani şu an hiçbir şey atmıyor. Jump bile atmıyor yani. Çöp möp de atmıyor. O yüzden en azından şu yaptığım görevleri vereyim. Yani şu yaptığım bitirdiğim görevleri vereyim. Skeleton'u ben yapmıştım. Ha şey. Tamam, arabamdakiymiş. Her neyse. Görevleri vereyim. Hani en azından bir level 2 level neyse atlatırsa devam edeceğim. Eğer atlatmazsa mecburen slot değiştireceğim. Daha 45 dakika var çünkü. En azından 15 dakikada TSS takılıp başka bir slotta takılacağız yani. Çünkü şu an için aşırı mana yiyor. Da jump pod'u gidiyor. O yüzden kesmek çok zor. Uçar için.
Şimdilik bir level atlayalım. Bir de öyle deneyelim. Olmazsa başka slot bakacağız zaten. Evet beyler, Larid farmımız yarım kalmıştı. Yaratın leveli 50. Biz şu an 57 olduk. Yani 8 level üstüne kadar MS atması gerekiyor. Bus vesaire atar mı? Çünkü level 57 oldu. Bilmiyorum ama en azından şu farmı bitirmek istedim. Şu an zaten 55 dakika daha var. Yani daha yeni başladık. Mümkün olduğu kadar çift slota koşturmaya çalışacağım. Ağaca takılmaması için bir de onunla uğraşacağım tabi. Onun haricinde ekstra bir şey yok. HP rek taktım, baktım seri dönmüyorsa normal şeye geçeceğiz artık. Normal silaha geçeceğiz. Şimdilik başladık. Şimdilik devam. Evet beyler, bayanlar. Slot iyice sıktı. Hiç daha fazla durmanın anlamı yok. Kaç dakika olmuş? 40 dakikadır slottayız. Hiçbir şey atmıyor. Şu 1-2K'lık şu Alchemist staff belki para yapar da. Hani yediğimiz mananın potun anlamı yok. Günah. Hemen buradan şu kardinale son 20 dakikaya geçeceğim. Yani burada Larid'in sonlandıralım çünkü hiçbir anlamı yok. Durmanın bir manası yok yani. Harcadığımız geniye mi yanalım? Başka bir şeye mi yanalım? Şöyle son 20 dakikası boş durmasın diye kardinale koyacağım. Çok da mühim değil yani. Kardinal'in görevi var büyük ihtimalle. Görevini alacağım, öyle geleceğim buraya. Onu da çekip deneriz yani kardinali. 1400 manamız var. 1470. 1920 basıyoruz. Ondan içim yanıyor yani. Her seferinde 5K 5K gidiyor. Bir mana alayım, duruma göre bakayım bir. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu Larid'in hakkı 45 level bir okçu. İtemli olacak tabi. Koyacaksın ortaya. Bir taraftan bir taraftan çek çek 45 levelde seri seri bus alacaksın. Yoksa yani 57 57 50 level 53 level varıyor boş yani bunlar. Okçu olacak, itemli olacak. Ortaya koyacaksın okçuyu. Yapıştırıp geçecek. Hani varıyor falan kesemiyor zaten, zor kesiyor, hiç manası yok. Oradan oraya koş, oradan oraya koş.
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ayrıca yorum yapın mutlaka, yorumlar hani tek tek yorumları okuyup zaten ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Mutlaka yorum yapın. Genelde zaten sonuna kadar seyreden olmuyor da direkt sonuna alan oluyor. Bunları biliyorum ben. Burada görünüyor. Yani ortalama izlenme süresi olarak. Ve kimin nerede ne yaptığını gösteriyor yani tek tek analizlerde. Sonuna alan arkadaşlar için tekrarlayayım. Abone olun ve yorum yapın. Bunlar çok önemli. Çok çok önemli. Başka da sizden bir isteğim yok. Sizin bir isteğiniz varsa mutlaka yazın yorumlara. Teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Hadi.